Bencillerin mahrumluğu. Adamın biri biraz nücum biliyordu. Fakat gururla başı dönmüştü. Bir gün gönlü istekle, kafası gururla dolu olduğu halde kalktı, uzak yollardan Guşyar'ın yanına gitti. Lakin akıllı Guşyar ona pek bakmadı ve bir tek harf öğretmedi. Adamcağız hiçbir fayda görmeden tekrar yola çıkmaya karar verdi. O zaman yüce bilgin dedi ki, sen kendini bilgiyle dolu sanmışsın. Dolu bir kaba başka şey konur mu? İddiayla dolu olduğun için şimdi boş görünüyorsun. Boş gelmelisin ki bilgilerle dolu dönesin. Ufuklara Sadi gibi varlıksız açıl ve marifetlerle dolduktan sonra dön. Sultandan kaçan köle. Kölenin biri padişaha kızdı, ondan yüz çevirip kaçtı. Hükümdar aranmasını emretti fakat onu kimse bulamadı. Günün birinde köle hiddetten ve inattan vazgeçip geri döndü. O zaman padişah cellada emretti. Dök şunun kanını. Kana susamış olan merhametsiz cellat hançerini susuz kalmış bir insanın dili gibi kınından sıyırdı. Bu sırada kölenin boğuk ve yaralı gönlünden şu sözler koptu. Allah'ım, kanımı sultana helal ettim. Çünkü onun ikbali sayesinde daima naz, nimet içinde eşimin dostumun istediği gibi yaşadım. Dilemem ki yarın benim kanım için onun yakasına sarılsınlar da düşmanları sevinsin. Bu sözler padişahın kulağına değdikten sonra artık gazabının çömleği kaynamaz oldu. Kölesinin başını gözünü öptü, onu sancak, davul, köz sahibi yaptı. Velhasıl felek yumuşaklığı sayesinde onu öyle korkunç bir yerden aldı, böyle yüksek bir makama ulaştırdı. Bu hikayeden maksat şudur. Yumuşak söz, kızgın adamın ateşine karşı suya benzer. Sert düşmanın karşısında gönülsüz davran dostum. Yumuşaklık keskin kılıçları kesmez eder. Görmez misin ok ve kılıç meydanında 100 kat ipekten yapılmış kaftanlar giyerler. Gönülsüzlüğün manası. Ariflerden bir zat eski püskü şeyler giyer ve bir viranede otururdu. Adamın biri bir gün oradan geçerken kulağına köpek sesleri geldi. Kendi kendine acaba burada köpek ne arar dedi. Salih dervişi yoklama düşüncesiyle içeri girdi. İleri geri baktı, köpek var dedirtecek bir işaret görmedi. İçeride dervişten başka kimseler yoktu. Mahcup oldu, geri dönmek istedi. Arif'in bu sırrını keşfettiği için utanmıştı.
Arif içeriden ayak sesini duydu. Baksana diye bağırdı. Kapıda ne duruyorsun, içeri gelsene. Ve ilave etti. Ey gözümün nuru, burada köpek havlıyor sanma, o işi yapan benim. Baktım ki Allah acizlikten hoşlanıyor, ben de başımdan kibiri, aklı ve fikri attım. Köpekten daha zavallı bir varlık bilmediğim için Allah'ın kapısında köpekler gibi feryat ettim. Eğer yüce mertebelere çıkmak istiyorsan bu yüksekliğe tevazu inişinden varabilirsin. Hakkın huzurunda baş köşeye geçenler kendi derecelerini aşağı tutmuş olanlardır. Sel, heybetle aktığı için yukarıdan aşağı tepesi üstü düşer. Halbuki çiğ damlası küçük ve acizdir. Bu sebeple gökyüzü onu muhabbetle alır, ayyuka çıkarır. Sağır Hatem'in tevazu. Bir takım rivayetçiler Hatem için sağırdı derler ama sen inanma. Bir sabah vakti sineğin biri örümcek ağına düşmüş, vızıldamaya başlamıştı. Örümceğin zayıf görünüp susması hep hileciliğindendi. Sinek de onun ağını bal sanmıştı ama tuzaktı. Hatem ibretle baktı. Ey tamah tuzağına tutulmuş olan diye söylendi. Tahammül et. Çünkü her yerde bal, şeker olmaz. Bazı köşelerde ağlar, tuzaklar bulunur. Meclisteki akıllılardan biri, hayret ediyorum, ey Allah yolunun yolcusu dedi. Bizim bile zorla işittiğimiz sinek sesini sen nasıl anladın? Artık sineğin sesini fark ettikten sonra sana sağır demek doğru olmaz. Hatem tebessüm etti. Keskin akıllı zat dedi. Batıl söz işitmektense sağır olmak daha iyidir. Mesela benim yanımda bulunanlar ayıplarımı örterek beni methederler. Ama onlar kötü tabiatlarımı sakladıkça bir gün gelir gururum beni alt edebilir. Nefsime zebun olabilirim. İşte bu tekellüften kurtulayım diye işitmiyormuş gibi görünüyorum. Meclistekiler de beni sağır bildiklerinden iyi kötü nem varsa hepsini söylüyorlar. Şayet kötülüklerimi dinlemek hoşuma gitmezse fena hareketlerden eteğimi çekiyorum. Methü sena ipiyle kuyuya inme, Hatem gibi sağır ol da kendi ayıplarını dinle. Sadi'nin sözünden yüz çevirenler saadet aramamışlar, selamet bulmamışlardır. Daha iyi bir öğütçü istiyorsan bilmem ki benden sonra nelerle karşılaşacaksın. Zahitle hırsız. Tebriz taraflarında mübarek bir zat vardı, daima uyanık bulunur, gecelerini ibadette geçirirdi. Bir gece bir hırsız gördü. Bu hırsız kemendini halka halka dolamış bir damın kenarına atıyordu. Mübarek zat derhal ahaliye haber verdi. Her taraftan sopalı adamlar çıktı ve bir kargaşalık hasıl oldu. Alçak hırsız kalabalığın gürültüsünü duyunca tehlikenin ortasında durulmayacağını anladı.
Bu tutup kapışmalardan içine bir korku düştü. Vakitken kaçmayı tercih etti. Bu sefer abid, zavallı hırsız geceleyin mahrum döndü diye ona acıdı, kalbi mum kesildi. Karanlıkta arkasından yetişerek başka yollardan hırsızın önüne çıktı. Dur dostum dedi, ben sana yabancı değilim, hem de yiğitlik hakkı için ayağının türabıyım. Çünkü erlikte senin gibisini görmedim. Savaşçılığın iki türlüsü vardır. Biri yiğitçesine hasmın karşısına çıkmak, ikincisi kavgadan canını kurtarmak, o kadar. Ben her iki hususta da senin kölenim. Adına kul olayım, adın ne? Eğer kerem edip münasip görürsen seni bildiğim bir yere götüreceğim. Kapısı iyice kapalı, alçak bir ev. Ama zannetmem ki sahibi içinde bulunsun. Biz iki keseye üst üste koyarız, birbirimize omuz veririz. Orada eline ne geçerse onunla kanaat edersin. Bu da herhalde eli boş dönmekten iyidir. Abid gönlünü alarak, yaltaklanarak hırsızı kandırdı, kendi evine doğru götürdü. Yiğit hırsız omuz verdi. Akıllı abid onun üstüne çıktı. Kaftan, sarık nesi varsa hepsini hırsızın eteğine attı. Sonra evin damından, "Hırsız var, yetişin, hey yardımsever delikanlılar, sevaptır, hayırdır" diye feryada başladı. Hilekar hırsız omuzunda abidin elbisesiyle koşa koşa kargaşalıktan kaçıp kurtuldu. Temiz imanlı abidin kalbi de zavallının biri muradına erdi diye rahatladı. Hasılı kimseye acımayan bir habise, iyi bir insanın gönlü acımış oldu. Akıllıların tabiatlarına bayılırım. Onlar o kadar iyilerdir ki kötülere bile iyilik ederler. Kötüler iyiliğe layık değillerse de iyilerin ikbali sayesinde onlar da yaşarlar. Dost için düşman cefasına katlanmak. Sadi gibi saf kalpli bir adam vardı. Gönlünü bir güzele kaptırmıştı. Katı sözlü düşmanların cefasını çekiyor, tıpkı top gibi ıstırap çevganından sıçrayıp kurtulamıyordu. Bununla beraber kimseye kaş çatmaz, yapılan latifelere öfkelenmezdi. Adamın biri çıkıştı. Yahu sende utanma yok mu? Bu kadar taş tokat yiyorsun da hala farkında değil misin? Kendilerini acz içinde bırakanlar alçaklardır. Düşmanın kabahatini affetmek doğru olmaz. Sonra adama cesaretsiz derler, er değil derler. Fakat bu çılgın, bu başı dönmüş aşık ona öyle bir cevap verdi ki altınla yazmaya değer. Benim gönlüm dedi, sevgilinin muhabbetiyle dolu olduğu için oraya başkasının kini sığmıyor.
Behlül'ün söyledikleri. Güzel huylu Behlül, kavgacı bir arifin yanından geçerken ne hoş söylemiş. Eğer demiş şu arif geçinen adam gerçek dostunu tanısaydı, düşmanla çekişmeye vakti kalmazdı. Allah'ın varlığından haberli olsaydı, bütün halkı yok bilirdi. Lokman Hekim'in tahammülü. İşittim ki Lokman kara yağızmış. Can besleyen endam sahibi bir insan değilmiş. Bir gün kölesi kaçmış olan biri Lokman'ı kendi adamı sanmış ve aciz olduğunu görerek toprak işlerinde kullanmaya başlamış. Lokman eziyet çekmiş, o adamın cefasına, kahrına boyun eğmiş ve bir yıl içinde onun için bir ev yapmış. Lakin evvelce kaçmış olan köle o sırada geri dönüverince adam Lokman'dan fena halde korkmuş. Ayağına düşüp özür dilemiş. Lokman gülerek, "Af dilemenin ne faydası var?" demiş. Bir yıldır zulmünle ciğerime kan otursun da bunu ben bir anda nasıl içimden atayım? Ama gene seni affediyorum güzel dostum. Çünkü senin faydan bana bir zarar vermedi. Sen evini mamur ettinse benim de bilgim, irfanım arttı. Nitekim adamlarım arasında zaman zaman zor işlere koştuğum bir köle vardı. Ben de bundan sonra toprakta çalışmanın güçlüğünü hatırladıkça onun gönlünü incitmemeye karar verdim. Büyüklerin kahrını çekmeyen insanın kalbi zavallı küçüklere yanmaz. Eğer hakimlerin sözü sana katı geliyorsa sen de elin altında olanlara sertlik gösterme. Cüneyd'in gönülsüzlüğü. İşittim, Bağdatlı Cüneyd, San'an çölünde av dişleri sökülmüş bir köpek gördü. Zavallı o arslanlar tutan o an pençesinin zorundan da mahrum kalarak ihtiyar tilkilere dönmüştü. Vaktiyle vahşi ceylanları bacaklarından yakalarken şimdi kabilenin koyunlarından tekme yiyordu. Cüneyt köpeği böyle aciz, halsiz, yaralı görünce kendi azığının yarısını ona verdi. İşittim ki o sırada hem söyleniyor hem de kan ağlıyordu. Kim bilir diyordu, İkimizden hangisi daha iyi? Bugün görünüşte ben ondan iyiyim. Fakat ileride kader başıma neler getirecek? Eğer imanımın ayağı kaymazsa Allah'ın af tacını başıma giyerim. Ya bu marifet kisvesi sırtımda kalmazsa, o zaman bir köpekten daha aşağı kalırım. Çünkü bu kadar kötü bir adla anılmasına rağmen onu öldüğü zaman cehenneme götürmeyecekler. Yol budur Sadi. Allah yolunun erleri kendilerine değer vermediler. Kendilerini köpekten üstün görmedikleri için meleklerin üstünde şeref kazandılar.
Abidle kopuzcu. Sarhoşun biri koltuğunda bir kopuz tutuyordu, geceleyin bunu bir abidin kafasında parçaladı. Sabah oldu, o temiz kalpli adam bu taş yürekli herife bir avuç gümüş para götürdü. Dün gece dedi, özrün vardı, sarhoştun. Bu yüzden senin kopuzun kırıldı, benim kafam. Şimdi benim yaram geçti, korkulacak tarafı kalmadı. Fakat senin yaran ancak parayla iyileşecektir. Başlarına halkın cefası çok indiği için Allah dostları başüstündedirler. Layıksızların Allah yiğitlerine ettiği cefalar. İşittim, Vahş memleketinde büyük bir zat vardı. Daima halvet köşesinde gizli yaşardı. Bu zat gerçek bir mücerretti. Elini halka uzatarak dilencilik eden ve hırkasıyla arif geçinen kimselerden değildi. Ona saadet kapısı açılmış fakat kendi kapısı başkalarına kapanmıştı. Bir gün akılsız ve uzun dilli bir adam küstahlık etti ve bu zat hakkında kötü şeyler söylemeye kalkıştı. Sakının bu hilekardan, bu düzenbazdan. Dev misali Süleyman makamına oturmuş, bunlar mahallenin sıçanlarını avlamak isteyen kediler gibi mütemadiyen yüzlerini yıkarlar. Şöhret kazanmak, kurum satmak için riyazet çekerler. Hani boş davulun gümbürtüsü uzaklara gitmez mi? Adam bunları söylerken kadın erkek bir kısım halk oraya birikmiş, onları seyrediyordu. Vahşlı bilgin ağladı. Allah'ım dedi, sen bu adama tövbe nasip et. Fakat sözleri doğruysa tövbeyi bana ihsan buyur da helak olmayayım ey ulu Allah'ım. Onun sözleri hoşuma gitti çünkü kötü huylarımı bana öğretiyor. Eğer düşmanının söylediği gibi sen canını sıkma. Değilsen ona hadi hava al de geç. Eblehin biri miske fena kokuyor demiş, sen rahat ol, o saçmalamıştır. Fakat bu söz soğan hakkında söylendiyse tasdik et, kokmuş beyinli olma. Aydın fikirli akıllı adam düşmanı için falcılardan dilbağı olmaz. Bilgili insanın hokkabaz hilesini satın alması ne akla uyar ne de fikre, izana. Aklı başında olan kimse kendi işinin başında oturur ve kendisi hakkında fena düşünenlerin dilini böylelikle bağlamış olur. Sen iyi hareket et de kötü fikirliler noksanını söylemeye mecal bulamasınlar. Düşmanın sözü ağrına gidiyorsa dikkat et de onun ayıpladığı şeyleri yapma. Benim için iyi şeyler söyleyen kimse ancak kusurumu bana açıkça göstermiş olandır.
Emirül Müminin Ali'nin gönülsüzlüğü. Birisi Hazreti Ali'ye belki aydınlatır ümidiyle bir müşkilini sormaya gitmişti. O düşmanlar bağlayan, o memleketler alan emirde bilgisi ve düşüncesi yeterince bir cevap vermişti. İşittim ki o gün mecliste bulunan bir şahıs, "Öyle değil ya Ebel Hasan" diye itiraz etmiş. Ünlü Hayder de ona darılmamış. "Peki bundan iyisini biliyorsan söyle" demiş. Adam bildiğini anlatmış. Gerçekten onun söylediği daha uygunmuş. Güneş kaynağı balçıkla sıvanmaz ya, Şah-ı Merdan adamın cevabını beğenmiş. "Evet, ben yanılmışım" demiş, onunki daha doğrudur. O benden daha iyi söyledi. Gerçekten bir tek bilgin vardır ki, onun bilgisinden daha yüksek bilgi olamaz. Eğer yukarıdaki vaka bugün olmuş olsaydı, makam sahibi olan kişi kurumundan o adama bakmazdı. Hatta perdecisi onu kapı dışarı eder, hizmetçileri bir daha yüzsüzlük etme, büyüklerin karşısında söz söylemek terbiyesizliktir diye adamcağızı sebepsiz yere döverlerdi. Kafası kuruntu içinde olan kimsenin gerçeği kabul edeceğini aklından çıkar. Öylesi bir şey öğrenmekten yorulur, öğüt dinlemekten arlanır. Yağmur yağmakla taştan şakayık bitmez. Sen de fazilet denizinin incileri varsa kalk öğüt yoluyla dervişlerin ayağına dök. Görmez misin o düşkün topraktan güller biter, baharlar açılır? Kendisini pek büyük gösteren kişi başkalarının gözüne giremez. Ey bilge, efendiyi kendi benliğiyle dolmuş gördüğün zaman yenindeki incileri saçma. Sen kendinden bahsetme ki başkaları seni övsünler. Kendini övdüğün takdirde bunu başkalarından umma. Emir-il Müminin Ömer'in gönülsüzlüğü. İşittim ki Hazreti Ömer dar bir yerde bir dilencinin ayağına basmış. Zavallı yoksul onun kim olduğunu bilmiyormuş. Canı acıyan insan dostu düşmanı fark eder mi? Dilenci, kör müsün yoksa diye Ömer'e çıkışmış. Adil halife, kör değilim ama bir hatadır oldu, bilmiyordum, affet kusurumu demiş. Onlar ne insaflı din büyükleriymişler ki mahiyetlerine karşı böyle davranmışlar. Aklı başında olan seçkinler alçak gönüllü olurlar. Meyveyle yüklü dal başını yere kor. Bugün gönülsüz olanlar yarın naz edecekler. Kurumlular utançla başlarını eğeceklerdir. Hesap gününden korkuyorsan senden korkanların hatalarını affet. Hey şaşkın, elin altındakileri eziyet etme. Çünkü senin elinden daha üstün bir el vardır.
Güzel huylu olmanın faydası. Davranışları, ahlakı güzel bir adam vardı. Kötüleri bile iyilikle anardı. Öldüğü zaman biri onu rüyasında gördü. Başından geçenleri anlat bir kere dedi. Adam güldü, ağzı gül gibi açıldı. Bülbül gibi tatlı bir sesle şöyle anlatmaya başladı. Bana karşı çok sert davranmadılar. Çünkü ben kimseye sertlik etmezdim.